Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1 litre hacimli Stanley termoslar 1299 lira. Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira. Çift tokalı erkek terlikleri 69 lira. 37'ye 69 cm ölçülerinde vantuzlu kaydırmaz paspaslar 89 lira. Yanmaz yapışmaz kapaklı balık tavaları 269 lira. 700 litre geniş iç hacimli 2500 watt gücünde midi fırın 1469 lira. Yapışkanlı banyo ve mutfak rafları 59 lira. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. Taşınabilir mini bölmeli mücevher kutusu 159 lira. Meşe safir kitaplık 369 lira. 2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. 135'e 57 santim ölçülerinde keçeli ütü masası kılıfları açık gri renkte 44 lira. Çay bardağı ve çay tabağı seti 12 parçadan oluşan set 229 lira. 9 litre hacimli farklı renk ve desenlerde su kovaları 34,50. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. Jüt deri saplı kapaklı kutular 145 lira. Beyaz plastik şemsiye bidonu 199 lira. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde 129 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 4 parça fırın ve karıştırma kabı 259 lira. 8'li standlı baharatlıklar gelecek gri renkte 209 lira. 1.2 litre hacimli siyah beyaz desenli termoslar 99 lira. Kadın sporcu tayt büstiyer takım 249 lira. Farklı seçeneklerde güneş gözlükleri 79 lira. Hazneli temizlik fırçası çok başlıklı set 99 lira. Görseldeki Amerikan servisleri adet fiyatları 49 lira. Sebze doğrayıcılar geliyor 149 lira. Farklı renklerde renkli çerezlikler 19,50. 45'e 45 ölçülerinde peluş kırlent kılıfları 108 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. Sert plastik damacana taşıyıcılar 3 adet paketlerde 39 lira. 2 çekmeceli komodinler 469 lira. Büyük kızartma maşaları 119 lira. Farklı renklerde sabahlıklar geliyor 219 lira. Tek fiyat ahşap mutfak gereçleri, görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira. İkili popcorn kovası 79 lira. Saten şortlu takım 155 lira. Jakarlı plaj havluları 95 lira. Yükseklik ayarlı laptop sehpaları geliyor 329 lira. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira. Metal ayaklı TV ünitesi 1199 lira. Şemsiye sabitleme aparatı 59 lira. Beyaz kitaplıklar geliyor 469 lira. Armürlü çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü 149 lira. 30'a 40 ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı 69 lira. Onlu kavanoz kapakları 19.90. Farklı renklerde ve bedenlerde eşofman altı 69 lira. 15 cm genişliğinde koltuk tepsisi yan sehpalar 69 lira. Borosilikat üçlü kupalar 200 milim hacimli 59 lira. Not ve resim tutucular 119 lira. 532 milim hacimli Adventure yemek termosu 999 lira. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. 5 parçadan oluşan Rimini oturma grubu 9999 lira. 38 litre hacimli katlanabilir çamaşır seleleri 119 lira. Görseldeki çalışma masası 269 lira. Çift katmanlı otomatik açılan çadır 2499 lira. Vazolu yapay çiçekler gelecek 55 lira. Mega boy dörtlü kare un bakliyat kabı 179 lira. Görseldeki hasır sepetlerin adet fiyatları 69 lira. 4 katlı görseldeki modüler raflar 299 lira. Farklı desenlerde deniz şortları 109 lira. Granit kaplama alüminyum döküm sahanı üçlü set 299 lira. Mottolu cam kupalar geliyor 34.50. Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alezler 229 lira. Küçük makyaj organizeri 49.90. 12 parçadan oluşan kahvaltı seti 329 lira. Karanlıkta parlayan kendinden yapışkanlı yıldızlar 44.50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı renklerde karıştırıcı sürahiler 79 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Görseldeki çalışma masaları 550, ikili havlu setleri 52.50. Dörtlü akordeon katlanır süzgeç seti 129 lira. Üçlü 285 cc hacimli Paşabahçe'den semaver çay bardağı 44 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. Farklı renklerde pirinç süzgeçleri 19.50. Renkli kadın mandal toka beşli set 29 lira.
Akasya büyük sunum tabağı çeşitleri 119 lira. Farklı çeşitlerde su oyuncakları geliyor 79 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. Beşli kadın silipler 119 lira. 32 cm çapında pizza tabakları 40,50. Beyaz saksıda yapay çiçek 99 lira. Sunumluk cam döner tablalar 169 lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masaları 399 lira. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz taban halılar 349 lira. Mutfak makası 129 lira. Karma koli çerezlikler 19,50. Dijital masa saatleri 119 lira. 17 cm süzgeçler 59 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. Farklı renklerde plastik kollu katlanır kamp sandalyeleri 229 lira. 33'e 33 ölçülerinde demlematikler 15 lira. 1.9 litre hacimli Venüs saksı çeşitleri menekşe saksıları 34,50. Ayaklı kek tabakları 90 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı 329 lira. Cam motivasyon mataraları 500 milim hacimli 29 lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. İkili dokunmatik kirli çamaşır sepeti 499 lira. Görseldeki kelebek çamaşır kurutmalıkları 269 lira. Kral Şakir Rafadan Tayfa ve Pırıl güneş gözlükleri 79 lira. Parmak arası terlikler 89 lira. Paslanmaz çelikten altılı gold uzun tatlı kaşığı 169 lira. Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. Kapaklı taşıma saplı kek ve börek fanusu 49,50. Dikdörtgen ayaklı servis tabağı 119 lira. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde 69 lira. Ahşap 3 bölmeli dekoratif kutu 59 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspas 119 lira. Lastik paçalı eşofman altı gelecek siyah ve gri renklerde 139 lira. Paslanmaz çelikten sarımsak eziciler 199 lira. Silikon kızartma maşaları 89 lira. 4 parçadan oluşan yuvarlak çerezlikler 74 lira. Sos ve saklama şişesi 16,50. Metal ayaklı orta sehpa 749 lira. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar 249 lira.
Sihirli mop tutucular geliyor 79 lira. Gürültü engelleyici çamaşır makinesi stoperleri 69 lira. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan çarşaf kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. Polo Smart LED ışıklı şarjlı ayna 139 lira. 600 milim hacimli katlanabilir mataralar 199 lira. Uzaktan kumandalı RGB LED ampuller 129 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. Keramika'dan 4 kişilik yemek takımı 399 lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. Bambu sunum tepsileri 179 lira. Renk değiştiren lip gloss Magic Kiss 99 lira. Farklı renklerde deniz yatakları gelecek 129 lira. Görseldeki tek fiyat ürünler 27,50. 5 parçadan oluşan fonksiyonel salata seti 69 lira. Siyah ayaklı askı portmanto askılıklar 169 lira. Metalli raflı dresuarlar 1119 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.